Evet arkadaşlar, Esma uyandı kuzumuz. Narkozun etkisi de geçti. Biraz daha toparladı. Daha iyisin değil mi Esma? Yani boğazı ağrıyor tabii ki de. O şimdi ağrıyacak bugünlük biraz. Ağrıyacak ama onun dışında narkoz etkisi geçtiği için daha iyi. Şöyle Esma'ya dondurma aldım. Meyveli dondurma yasakmış. Sadece beyaz vanilyali dondurma yiyebiliyormuş. Dondurma aldım geldim aşağıdan marketten. Şimdi azar azar Esma'ya yedirmeye çalışacağız. Dondurma aldık, süt aldık. Burada küçücük mini buzdolabımız var. Buraya koyduk sütümüzü. Dondurmamız da kaldığı zaman onu da buraya koyarız. Ama işte soğuk yemen gerekiyormuş. Soğuk içmen gerekiyormuş. Hemşire ablamız öyle söyledi değil mi Esma? Hadi gel sana dondurmanı yedireyim. Kalk kalk. Hop. Aferin kuzuma. Tamam. Tamam batçayı bırak. Niye? Üşüyor musun ki? He? Hayır canım, soğuk değil ki. Üşüyorsan camı kapatayım. Tamam, ben sana yedireyim şimdi. Evet. <laughs> İyi geliyor mu? Biraz daha vereyim. Dur dur, peçeteni al. Peçeteyle sil istersen. Arkadaşlar, Esma'nın dondurmasını yedirdik. Fazla bir şey yemedi ama azar azar birkaç kere verdim. İstemediğini söyledi. Zorlamadım ben de. Hani midesi falan bulanmasın diye. Şimdi yatıp televizyon izliyor. Kendini nasıl hissediyorsun kızım? Bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Ne ameliyatı oldu Esma? Geniz eti ve bademcikleri alındı. Biliyorsunuz sürekli hastalanıyordu. Boğazı şişiyordu sürekli. Ateşi yükseliyordu. Aldırmamız gerekiyordu. Biz de okullar açılana kadar bu işlemi yapalım. Kurtulsun çocuk diye. Bir de önümüz kış yani. Havalar soğumaya başlayacak. Bir daha o hastalıkları şeyleri çekmeyelim, yaşamayalım onları diye çabucak ameliyat ettik değil mi Esma? Şimdi şöyle İlk gün küçük miktarda ancak sık aralıklarla soğuk çay, şerbet, komposto, süt, dondurma yiyebiliyormuş. İkinci gün bunlara ilave olarak oda sıcaklığında yoğurt, ayran, muhallebi, puding böyle yine sıvılı şeyler. Püre halinde herhalde. Üçüncü, dördüncü gün yumuşak gıdalar, patates püresi, rafadan yumurta, makarna miktarını artırabilirsiniz diyor. Yani yavaş yavaş böyle yumuşak şeylerle beslenecek neredeyse bir hafta boyunca. Bademcik ameliyatı sonrası beslenme diyor. Bir hafta içerisinde tamamen iyileşeceğini düşünüyorum. Kuzumun hiçbir şeyi kalmayacak. Tabii ki de <clears throat> aynı şeylere uyarsak, tedbirlere uyarsak. Değil mi anne? Birkaç saat uyudu Esma, bu arada uyandı. Ben de şu koltukta uzanmıştım. Ben de dalmışım, uyumuşum. Uyandım. Telefon çaldı. Kim aradı? Elif aradı. Telefonum çaldı, ondan uyandım. Spora gitmişti bugün, voleybola. Anne geldim ben evdeyim diye aradı. Ondan sonra da eşim aradı. Nasılsınız, ne yaptınız, iyi misiniz diye. Öyle de uykumuz kaçtı değil mi Esma? Doktoru gelmedi daha. Birazdan doktoru da gelebilir. Ameliyatını yapan doktor. Onunla da konuşacağız. Şimdilik şu anlık onu bekliyoruz. Saatimiz 2.30-3 oluyor. Bakalım bizi eve ne zaman taburcu ederler. Bakalım. Arkadaşlar eve taburcu olduğumuz zaman tabii ki de yine devam edeceğiz. Esma'nın durumunu göstereceğiz. Size nasıl olduğunu ileteceğiz. Şimdilik bu videoyu sonlandırmaya karar verdim. Yani durumumuz çok iyi. Merak edenler için söylüyorum. Bundan sonra daha da iyi olacak diye düşünüyorum. Ve bir hafta içerisinde hiçbir şey kalmaz diye düşünüyorum. Yani güzel bir şekilde beslenmeye başlarsa hiçbir şey kalmayacak. Değil mi annem? Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Destek olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.